Şimdi sizden bir fetva daha istiyoruz o zaman. Hani kışa girdik. Normalde biz dışarıda çekecektik. Arada sırada hani yukarıda da çekeriz ama diş mekanımız var. Dışarıda da çekelim bahçede falan dedik ama bundan sonra bir 20 sene daha çekemeyeceğiz <laughs> geriye doğru gittiği için. Hani bir Ramazan'ı belli bir tarihe <laughs> sabitleyemiyoruz hocam.
Sabitleme olayı işte o yani mealci hocalarda var.
Bir fetva var mı? Öyle hocalarımız da var mı?
O vefat etmiş olan, ölmüş olan 90'ların hocaları.
Şöyle bir kış hani rahat tutulabilecek bir tarihe sabitleme yok mu?
Yok yok, sabitleme olayı İslamiyet'te yoktur. Orucu kış aylarına sabitlerdik o zaman. Saat 5'te iftarımızı açardık. Süper de bir oruç olurdu.
Evet.
Kimse acıkmazdı, susamazdı.
Bugün tarihe geçmek ister misiniz hocam?
Yok ama ben öyle bir tarihe geçmek istemiyorum. 90'ların çöplüğünde yatan hocalar öldüler şimdi. Tarihe de geçtiler. Ramazan'ı belli bir aya sabitleyelim. Haccı belli bir aya sabitleyelim. Bu sıkıntılar, bu ölümler olmasın dediler. Çok da takipçileri oldu. Kitapları yüz binler sattı.
<laughs> Tarihe geçtiler.
Paraları kurtardılar ama Allah'ın dinini sattılar. Tarihe geçtiler.
Evet.
Tarihe geçmek, şöhret olmak istiyorsan gidersin zemzem suyunun içine böyle dersin, bütün dünya senden bahseder. Ama hakaretle, küfürle, lanetle bahseder.
Evet.
Allah bizi o sahte hocalardan etmesin.